Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı ve iyisinizdir. Yine bir videoyla beraberiz. E, bugünkü videomuz evet o ve ben olacağız. Bakalım o ve sizde neler neler olacak, onlara bakacağız. Beraber görüp karar vereceğiz. Bakalım kartlarımız bize neler söyleyecek. Aklınızdaki kişiyle ilgili duygu ve düşüncelere ve enerjilere bakacağız. Bakalım neler neler duyacağız. Evet, benden özel tarot danışmanlığı isterseniz, benden katina danışmanlığı isterseniz aşağıda açıklama kısmında WhatsApp iletişim hattımız mevcut. Oradan randevu oluşturabilir, gerekli bilgileri alabilirsiniz. WhatsApp numaramız sadece mesaj yoluyla iletişim kuruyoruz. Ararsanız açılmaz can parçalarım. Onu söylemek istiyorum. Açıkçası ararsanız da açılmaz zaten. E, dediğim gibi e, eğer benden tarot, eğer benden katina veya tek soru danışmanlık istiyorum diyorsunuz. Aklımda sadece bir soru var. Onun cevabını öğrenmek istiyorum diyorsanız da buyurun gelin, e, randevu ya da bilgi alabilirsiniz. E, videomuzun üzerinde de numaralarımız var zaten, WhatsApp numaramız. Oradan da bilgi alabilir, randevu oluşturabilirsiniz. Evet, hadi bakalım günün mesajıyla her zamanki gibi başlıyoruz. Hadi bakalım kolektife gelecek mesaj. Ya Mübdiu, yetmiş kere Ya Mübdiu dileğine özel koruma okuma dedi arkadaşlar. E, belki de neden olmasın, bu kapı hmm, bu zikirle olabilir. Manevi mesajımızı okuyorum arkadaşlar. Cesaret başlamaktır ve başarmaktır. Cesur kişi şansını yoktan bile var eder. En dibe vurduğun olay ve zaman sana aslında sağlam bir yeni zemin oluşturuyor. Seni daha güçlü yapıp geri kalan yaşamında neyle nasıl savaşman gerektiğini gösteriyor. Cesursan niyetinde de samimisin demektir dedi bize açıkçası. Evet, harika dedi, değil mi? Hadi bakalım o zaman. Burası aklınızdaki kişiler, burası siz olacaksınız arkadaşlar. Aklınızdaki kişiler ve siz e, diyeceğiz. E, bakalım bize neler söyleyecek kartlarımız. Hadi bakalım şöyle bir alalım. Hem duygu hem de düşünceler an itibariyle karşılıklı neymiş bir bakalım. Aklınızdaki kişinin düşüncesi diyeceğiz ve aklınızdaki kişinin duyguları diyeceğiz arkadaşlar. Beraber bakacağız. Evet, sizin onunla ilgili düşünceleriniz diyeceğiz ve duygularınız diyeceğiz. Evet. Bunu da alacağım. Evet. Aklınızdaki, ooo, dağıldı, dağıldı. Evet, gerginlik olabilir. Evet, hadi bakalım. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşüncesi ve duygusu diyeceğiz. Bakalım. Sizin onunla ilgili düşünceniz ve duygunuz diyeceğiz.
Evet. Şunu da şöyle almak istiyorum. Bir de şunumuzu almak, alalım. üç deste çalışacağım. Bugün kartlar böyle durmuyor. <laughs> Hadi bakalım. Düşüncesi ve duyguları. Evet. Sizin düşünceniz ve duygularınız diyeceğiz. Hadi bakalım. Yeterli. Şimdi buradan da şu kartlarımı buldum. Bakalım bir çakramıza bakalım. Şöyle çakra kartlarımız var. Hatta böyle karıştıralım beraber. Aklınızdaki kişinin hangi çakra problemi varmış bir bakalım. Sizin hangi çakra probleminiz varmış bir bakalım. Şunu mu, şu mu, şu mu? Siz de kafam karıştı. Size de bakalım. Size hangisi gelsin? Sizin de bu arkadaşlar. E bir de tabii ki mesaj alacağız. Bakalım. Ona şu mesaj gelsin. Size de bu mesaj gelsin. Evet. Ben hazırım. Siz de hazırsanız başlayalım mı? Hadi başlayalım o zaman. Öncelikle aklınızdaki kişiye gelen mesaja bakalım. Uyumlan ve kontrol etmeyi bırak dedi. Bu süre zarfında bırakmaya ekstra özen gösterin. Etrafınızdaki dünyayı kontrol etmeye çalışmayın. Çünkü bu size huzur getirmeyecektir. Akışa uyum sağlamaya ve etrafınızdaki dünyaya teslim olmaya dikkat ederek zaman harcayın dedi. Arkadaşlar aklınızdaki kişilere, yani zamanınızı daha güzel şeylere harcayın. Sürekli kontrol manyağı olmayın dedi. Güzel. Hangi çakra? Altıncı çakra problemi var arkadaşlar. Altıncı çakra şifası uygulayabilirsiniz. Ee, beni izleyen taraf bakalım. E, neymiş size gelen mesajda? Yolunu seç, tohumunu ek dedi. Güzel. Bu süreyi dinlenerek, nefes alıp vererek, tazelenerek ve yeniden başlayarak geçirmelisiniz. Bu hayatınız, bu hayatınızdaki yeni projelere ve aşamalara başlama zamanıdır. Düşüncelerinizi bir araya toplamak ve önümüzdeki ay için plan yapmak harika olacaktır dedi size de. Evet. Bakalım sizin hangi çakra? Dördüncü çakra şifası gerekiyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişilerin altıncı çakra, sizin de dördüncü çakra çıktı açıkçası. Hadi bakalım. E, YouTube'da bulabilirsiniz zaten şifalandırma meditasyonları. E, niyet ederek yapabilirsiniz. Hadi bakalım onun düşünceleri diyeceğiz. Bakalım nedir diyeceğiz. Burada bariz bir dengesizlik var zaten. E, bariz bir şekilde. Şimdi zaten siz bir kadersel bir döngüye girmişsiniz. Kadersel bir birliktelik. Bunun farkında arkadaşlar. Ve ne yaparsam yapayım kaçamıyorum dedi. E, ama hani sistemin kendi, kendi kontrolü dışında işliyor olması ve dayattıklarından dolayı da Sizin masumiyetinizi, sizin sevginizi size layık bir şekilde hani e, geri veremediğinin farkında olan bir aklınızdaki kişi var mı? Kesinlikle var gözüküyor. Burada şimdi e, ciddi anlamda sizin çok özel bir insan olduğunuzu, e, kimseye kötü niyet beslemediğinizi, masum bir kişi olduğunuzu ve verici bir insan olduğunuzu ve evet o benim kaderim dediği de bir düşünce içerisinde olduğunu görüyorum arkadaşlar. Evet, bu dönemde bazılarınızın çocukları varsa bu çocukla ilgili mevzulardan dolayı problemler yaşıyor olabilirsiniz. Veya hani üçüncü bir kişiden kaynaklı problemler yaşıyor olabilirsiniz. Bu üçüncü kişiyle ilgili problem yaşama da kadersel olarak görüyor. Yani bunu yaşamak zorundayız. Yapacak bir şey yok. Atlatabilir miyiz? Evet, atlatacağız ama bir süre bana izin ver ya da bir süre bana destek ol ki bu çocuk problemini ya da bu eş problemini ya da üçüncü kişi problemini veya illa bir kişi olmak zorunda değil. Üçüncü engel neyse işte problem, olay. Bunu aşmam için bana biraz zaman ver. Çünkü zaten ben seni istiyorum. E, kaderimde varsın diyen bir aklındaki kişi var açıkçası. Ve zaten değnek kralıyla geliyor bize. E, kesinlikle bir iyileşme istiyor ve diyor ki zaten bakın sizinle ilgili düşüncelerinde evet ben kendi hayatımla ilgili bir konuyu sakladım, maske taktım, olanı olduğu gibi yansıtmadım. Hatta bazen mutsuzluğumu gülümseyişle süslediğim çok fazla zaman oldu. Ama şimdi bu durumu dönüştürmek istiyor muyum? Evet, kesinlikle onu artık bu maskeyi çıkarıp her şeyi olanı olduğu gibi anlatmak istiyorum. Çünkü onunla iyileştiğimi biliyorum. O benim şifacım, o benim iyileşme sebebim. Evet, onunla birlikte derindeki yaralarım şifalanıyor mu? Kesinlikle diyor. Onunla iyileşiyorum. Gerek ruhsal iyileşme gerek frekansımın da yükseldiğini, enerjimin de yükseldiğini çok iyi biliyorum ve dengeyi de onunla kurduğumu biliyorum. O benim iç dünyamdaki kuraklığıma düşen bir yağmur tanesi gibiydi ve ciddi anlamda da onu çok özlüyorum. Kararlı mıyım? Evet, kararlıyım ve sadık olarak ona kendimi kanıtlamak istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var burada sizinle ilgili düşüncelerinde. E yani e, şimdi değnek kralıyla geliyor. Zaten değnek kralı iyi bir aile babasıdır, iyi bir partnerdir, kararlıdır, çok tutkuludur. Severse gerçekten çok sadakatli bir kraldır. Aklınızdaki kişiler de aslında burada size sadakatini de gösteriyor, size tutkunluğunu da gösteriyor. Ama yaşadığı engeller ya da problemler her neyse hani bana biraz zaman ver, ben zaten onları atlatacağım ve sana anlatacağım bunları dediği de e, bariz e, bir duygu durum içerisinde mi? Kesinlikle öyle gözüküyor sevgili can parçam. E, ve beklediğinizi biliyor zaten. Diyor ki evet benden bir adım bekliyor, benden bir özür, benden bir telafi veya benden bir davet bekliyor. Bunun farkındayım ama bu davetin de e, somut olmasını istiyor. Yani gerçek.
Öyle tırıvırı bir davet değil. Gerçek, köklü e, bir e, somut bir adım bekliyor diyor. Bir haber bekliyor. Ve bu haberle birlikte zaten ben onunla iletişime geçeceğim diyor. Yani bir engel varsa, sosyal medya engeli varsa çok net kaldıracak arkadaşlar. Ve açıkçası sizinle irtibata geçme, haberleşme, iletişim kurma gibi istekleri var. Çünkü hala size karşı duygusal paylaşımlar, romantik anlar yaşamak istiyor. E, çünkü onun duygularını harekete geçiriyorsunuz ve karşılıklı o yoğun aşkı, o yoğun tutkuyu hala da istediği bir dönemden geçiyor mu? Kesinlikle. Yani aklınızdaki kişilerin düşüncesinde ne olursa olsun sizinle iletişim var mı? Evet var. Doğru iletişim. Hatta bu iletişimi kurmak istiyorum diyen bir de e, o var. E, onu çok bariz görüyoruz arkadaşlar. Yani romantizm isteyen, kararlılıkla size gelmek isteyen ve bunu açıkçası size de kanıtlamak istercesine böyle adımlar atacak bir kişi var mı? Evet var gözüküyor burada. Hadi bakalım size bakalım. Sizin düşünceleriniz neymiş? Valla ben açıkçası artık biraz dedim ya, siz biraz daha kendinize güven, güveniniz gelmiş. Çünkü kendi hayatınızda bir köklenme, bir değişim, bir dönüşüm, bir ne istediğini bilme ya da ya ben zaten kendi ayaklarımın üzerinde duran bir kişiyim. Ee, ama hani aşk ve sevgi konusunda sadece problem yaşıyorum e, dediğiniz bir e, düşünceniz var arkadaşlar. Ama biraz daha çok net söyleyeceğim, kendi odağınıza kendinizi almış gibi gözüküyorsunuz burada. Aklınızdaki kişilerin de size kendisini kanıtlaması gerektiği düşüncesindesiniz. Burada öyle görünüyor. Ve diyor ki burada zaten yani gerçekten aslında böyle böyle kendimi çaresiz hissettiğim, umudumu yitirdiğim bir dönemden geçtiğim doğrudur diyor. E, ve hiçbir çıkar yolu da bulamıyorum. E, çünkü evet e, artık senin olgun olmanı, artık ne istediğini bilen bir eril enerji olarak ya da ne istediğini bilen bir dişil enerji olarak bana adım atmanı istiyorum. Evet belki fiziken yaşça büyük olabiliriz ya da gerçekten e, sözü geçen bir zat olabilirsin. Ben de sen de. Ama bu bir şey değiştirmiyor. Daha bilge, daha olgun, daha düşünerek, daha olgunca hareket eden, ne istediğini bilen bir kişi olarak bana gelmeni istiyorum. Artık bu çaresizliği, bu dengesizliği ya da bu problemi bitirmek istiyorum diyor. Ve onun için de evet çaba ve emek e, sarf etmeni istiyor muyum? Evet istiyorum. Bana kendini kanıtlamanı istiyorum dediği de bir duygu, bir düşünce içerisinde gözüküyor. Yani siz diyorsunuz ki artık bir şeyleri kanıtla bana. Yani evet seni istiyorum, evet seninle olmak istiyorum, sen, senin de benimle olmak istediğini biliyorum. Ama artık bir şeyleri kanıtla bana. Artık bir şeyleri kanıtla, gözüme girmeye çalış. Beni bu çaresiz, bu umutsuzluktan e, lütfen artık e, çıkar Dediğiniz bir düşünce içerisinde gözüküyorsunuz. Evet biliyorum, bana güvendiğini biliyorum e, ve karmaşadan ne zaman kaçsam bana geliyorsun diyor. E, çünkü ben sağlam, kararlı, kendinden emin, güçlü ve istikrarlı bir kişiyim. İlişkimi de o şekilde yöneten bir kişiyim. Biliyorum, bu ilişkideki gücümü biliyorum diyor. Ve benden yine bunu istiyorsan eğer diyor, yine sana güvenli bir sığ, e, yani güvenli sığınağım olmamı istiyorsan, e, karmaşadan kaçış noktam olmanı istiyorsan, yani güvendiğin sağlam bir kişi olmamı istiyorsan artık lütfen beni bu ilişkide artık tatmin ettir, tam ve tatmin hissettir. Çünkü ben sana zaten öyle hissettiriyorum diyorsunuz. Ve bakın kalp çakrası çıkmıştı. Artık biraz üzülmüşsünüz ve kalbinizi böyle sanki kapatmış gibisiniz. E, açıkçası e, biraz merhametsiz de olmuş olabilirsiniz tabii ki. Ama bu durumu e, biraz daha değiştirip dönüştürmek e, onun elinde dediğinizde bir düşünce içerisinde çıkıyor musunuz? Kesinlikle öyle. Biraz aslında aklınızdaki kişileri kibirli, egoist, narsist görüyorsunuz. Ben e, yani e, kabul ediyorum, e, böyle bir kişisin. Ben öyle bir kişi değilim. E, ben daha şefkatli, daha kalp insanıyım, e, daha duyarlıyım ve sevdiğim zaman verici bir insanım diyor. Ama sen öyle değilsin diyor. Evet, bu durum biraz zorlaştırıyor mu durumumuzu? Kesinlikle zor bir sürece giriyoruz öyle diyor. Ama diyor hani evet engellerimizin de farkındayım. Aşılması gereken zorluklarımız var. Belki güçlükle çözülecek olan durumlar, zorlu yollar, karşımıza çıkan engeller var. Ama şunu bil ki senin gururunla, senin kibrinle, senin egoist tavırlarınla bunları aşamayız. Ee, eğer e, ciddi anlamda benimle beraber olmak istiyorsan, ilişkimizdeki engelleri aşmak istiyorsak, evet e, bana benim gibi, ben sana nasıl davranıyorsam sen de bana o şekilde davranmanı istiyorum dediğiniz, yani e, daha şefkatli, daha sevgi dolu ve bunları eyleme döker. Yani sevildiğimi hissettir bana diyorsunuz ya. Çok net, sevildiğimi bana hissettir. Bu kadar net diyorsunuz açıkçası burada. Çok bariz ve çok doğru bir şey de diyorsunuz arkadaşlar. Yani doğru söze gerek yok var mı? Yok tabii ki. Çok net. Evet. Bana beni sevdiğini hissettir lütfen. Çünkü ben sana bunu zaten gösteriyorum dediniz açıkçası bariz bir şekilde. Peki duygulara bakalım mı? Duygu ve düşünceler bu şekilde. Duygulara baktığımda ise zaten çok net aklınızdaki kişiler böyle e, güçlü, egoist bir yapısı olabilir gerçekten arkadaşlar. E, ve bundan dolayı bazı problemler yaşamış olabilirsiniz. Şimdi burada diyor ki evet gerçekten zor bir süreç yaşıyoruz ya da yaşadık. Beklenmedik kayıplar ya da kaoslar, e, tartışmalar, uyuşmazlıklar, açığa çıkan olumsuz enerjiler, Can yakan ve sıkıntıya götüren durumlar yaşadık. Doğru, ama bunun sebebi ise de onu hayal kırıklığına uğratmam, onu keyifsiz bırakmam. Belki de olayları zamana bırakıp acele etmemem, e, yavaş olmam, basiretsiz olmam e, bu ilişkide gerçekten çok zor süreçlere bizi sokuyor. Fırtınalı süreçler yaşıyoruz ve ben de kendimi çok iyi hissetmiyorum açıkçası. Evet, e, bir fırsatını yakalayıp onunla ciddi anlamda bazı şeyleri konuşmak istiyorum. Ama e, böyle bir fırsat gelince de niyeyse kaçma eğilimine giriyorum. Yani ciddi bir ilişkiye hazır mıyım onu da bilmiyorum ama belki de bundan korktuğum için bu konuşmayı yapamıyorum ve e, onu hayal kırıklığına uğratıyor olabilirim. Ya da kendimi de hayal kırıklığına uğratabilir, uğrattığımı e, söyleyebilir miyim? Kesinlikle öyle gözüküyor arkadaşlar. Yani aslında e, böyle kendi yavaşlığından kaynaklı da eylemsizliğinden kaynaklı da bu fırtınaların olduğunu söylüyor. Şimdi burada evet biraz daha yani değerlisiniz. Bakın onun için değerli ve kıymetlisiniz. Evet, evlenmek istiyor olabilirsiniz. Onun diyor ki evet o benimle evlenmek istiyor. O benimle ciddi bir ilişki istiyor. Ama ben de olacak ya da gelecek olanı telaş etmeden bekleme dönemindeyim. Yani e, kendimi sürece bıraktım. Acele etmek istemiyorum. Çünkü gerçekten istemediğim bir ciddi bir ilişki istemiyorum. Korkuyorum diyor. Ama bu demek değil ki onu sevmiyorum ya da o benim için değerli değil değil. Değerli ve çok kıymetli. Evet onu istiyorum ama biraz sabır, biraz zamanı var olduğunu düşünüyorum diyor. Ve bundan dolayı da eyleme geçmiyorum. Eyleme geçmediğim için de ilişkimizde problemler yaşıyoruz diyor bir grup. Bir grupsa arkadaşlar evliyse eğer, bakın aklınızdaki kişiler evliyse evliliğini e, evet e, bitiremediği için sizin isteklerinizi de karşılamıyor olabilir. Ve diyor ki yani eşim benim, yani işte o üçüncü kişi diyelim, hatta üçüncü kişi varsa bir üçüncü kişiden bir türlü e, ayrılmıyorsa o, o benim için değerli, o benim için özel e, ve e, evet ondan hemen ha deyince e, vazgeçemem. Maddi ve manevi olarak e, beni güçlü kılan bir durum içerisindeyim onunla diyor. Ama hani biraz sabır gösterirsek bu üçüncü kişi ya da üçüncü durumdan da e, kurtulabilir miyim? E, evet neden olmasın ama zamana bağlı dediği bir e, duygu içerisinde size karşı. Evet e, e, ciddi anlamda da istiyor arkadaşlar. Yani sizinle devam etmek istiyor. Yani ilişkiyi daha üst bir mertebeye taşımak, evlilik planları veya hayatını buna göre şekillendirmek istemek, bazense mevcut bir evliliğin gündem olması. Yani dedim ya, eğer aklınızdaki kişilerin hayatında üçüncü kişi varsa ve siz bunu biliyorsanız arkadaşlar, evet birçok fedakarlık yapılmış, birçok ödün verilmiş bir evlilik ve hemen ha deyince de hadi bitireyim olmuyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi de bunun farkında. E, maddi manevi zararlar görürüm korkusu var mı? Kesinlikle var gözüküyor. Ve diyor ki burada hani e, evet üçüncü bir kişi varsa e, farkındayım, farkındayım, rahatsızlık verdiğinin de farkındayım.
Ama sen de beni anla, bu üçüncü kişiyi hemen bitiremem diyor. Yani ciddi anlamda kendimden ödün vermem lazım, fedakarlık yapmam lazım. Evet bir nebze yapabilirim ama bir yere kadar diyor. Şu an yani bu üçüncü kişiden bir ayrılma durumu söz konusu değil arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bu eşi olabilir, sevgilisi olabilir, anne babası olabilir. Ama bu durum her neyse, bu üçüncü kişi durumu gerçekten ilişkiye etki ediyor varsa. Yoksa evlilik konusunda biraz problem yaşıyorsunuz. Her iki taraf bekarsa evet ciddi bir ilişki istemiyorum ve e, bu beni korkutuyor. Ama bu isteğim devam ederse onu da kaybedeceğimi biliyorum ve ben bunu istemiyorum diyor açıkçası. Ve onu kaybetmek istemediğim için de e, biraz sabır çekerek, biraz da hani onu belki de telkin ederek ya da onun gönlünü almaya çalışarak bu ilişkiyi devam ettirmek istiyorum dediği çok net duyguları var mı? Kesinlikle var gözüküyor burada sevgili arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişiler açıkçası ciddi bir ilişki yaşamaktan korkan kişiler, çok bariz veriyor zaten bunu. E, ve diyor ki evet biraz zamana bağlı, zaman ne gösterir bilemem. Ama seni seviyorum, seninle yeniden hani romantik e, duygusal anlar yaşamak istiyorum. Ama engellerimi şu an kaldıramam diyor açıkçası. Ha, bu demek değil ki seni sevmiyorum demek değil diyor. Onu da söylüyor. E, seni seviyorum, e, seninle de devam etmek istiyorum. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu kişi biraz yani korkularından kaynaklı e, sorun yaşıyor gözüküyor. Henüz cesarete gelememiş gözüküyor, haberiniz olsun. Sizin duygulara bir bakalım. Yani siz yani çok net merak ediyorum diyorsunuz. Yani e, ciddi anlamda bu üçüncü kişiyle bitirecek misin, bitirmeyecek misin, yoksa beni mi kandırıyorsun, strateji mi yapıyorsun, belirsiz diyor. Ama merak ediyorum bu konuyu, gerçekten merak ediyorum. Çünkü e, yani ben seninle ciddi bir ilişki istiyorum diyorsunuz ya. Çok bariz, ben seninle ciddi bir ilişki istiyorum. E, ve e, gerçekten e, aklıma takılan meseleleri seninle konuşmak istiyorum. Kişi ya da durumların ne oluyor? E, veya hani bir kişiye ya da bir duruma karşı merak ettiğiniz bir durum veya öğrenmek istedikleriniz uğruna gizli araştırmalara da girmiş olabilirsiniz. Bundan dolayı da hani merak ediyor olabilirsiniz. Ama ne olursa olsun merak ediyorum seni diyorsunuz. Ve ama şunu da biliyorum ki artık ben de biraz politik davranacağım. Yani ilişkimiz üzerinde biraz mantıklı hareket etme kararı aldım. Biraz daha stratejik bir yol izleyeceğim. Biraz daha hesaplar kuracağım. Çünkü cidden artık ben de senin gibi biraz böyle politik davranmak istiyorum dediği bir duygu, bir düşünce içerisinde mi? Kesinlikle öyle gözüküyorsunuz arkadaşlar. Ve diyorsunuz ki evet ben artık yani ben bu aşkın sahipleniyorum. Ben bu aşktaki sorumluluğu kabul ediyorum. E, çünkü seni seviyorum diyorsunuz. Yani evet seni merak ediyorum. Evet politik davranacağım senin gibi. Çünkü olayları çözmem lazım. Ya da bir şekilde e, açıkçası birbirimize e, bu ilişkiyi açıklamamız lazım ya da çevremize açıklamamız lazım dediğiniz duygular var. Seviyorsunuz, bedensel ve Ruhsal zaten güçlü duygular içerisindesiniz ve köklenmek istiyorsunuz. Yani diyorsunuz ki ben evet seninle köklenmek istiyorum. Ben seninle evlenmek istiyorum. Temeli sağlam oluşturulmuş bir ilişki istiyorum. E, seviyorum ve ben bu sorumluluğu alabilirim. Ama senin de bu sorumluluğu, bu aşkın, bu sevginin sorumluluğunu alıp köklenmeni istiyorum. Ben ciddiyet istiyorum. Ben evlenmek istiyorum. Ben bu iş, ilişkinin artık duyurulmasını istiyorum diyor musunuz? Kesinlikle öyle arkadaşlar. Yani e, duygu anlamında artık üzülmekmiş, pişmanlıkmış bunları istemiyorum. Sen üzül, sen pişman ol dediğiniz bir duygu durum içerisindesiniz. Şimdi burada size yapmış olduğu bir durumdan dolayı ciddi anlamda aklınızdaki kişilerden e, belki gerçekten özür bekliyor olabilirsiniz. Çünkü geçmişte yapmış olduğu bir davranış veya eylem var ve bu sizi çok üzmüş. Uykusuz süreçler bırakmış, uykusuz süreçlere bırakmış gözüküyor. İşte şimdi bu durumun gerçekten telafisini istiyor olabilirsiniz. Evet, uzak mesafeli bir ilişki de olabilir arkadaşlar ilişkiniz. Bu durumdan dolayı da gerçekten zorluk çekiyor olabilirsiniz. Buna da bir yol bulmamız lazım diyorsunuz e, açıkçası. Ama hani eğer hani tüm çabalarınıza rağmen şunu söylüyorum. Evet, ben bunu bunu istiyorum ama hala aynı şekilde e, bana adım atacaksan, hala aramızdaki engelleri kaldırmayacaksan, yok bugün yok yarın yok bakalım e, dersen de ben artık kendi hayatımın direksiyonunu geçeceğim ve e, ne kadar seni sevsem de ne kadar istesem de artık kendi hayatımda bir farklı yol izleyeceğim dediğiniz çok bariz bir e, duygu içerisinde çıkıyorsunuz arkadaşlar burada. Yani e, şöyle özetleyecek olursak eğer e, burada gördüğüm kadarıyla e, evet bir sevgi var. O ve sen dediğimde evet o seni istiyor, seviyor, onun duygularını harekete geçiriyorsun ve hatta sana yapmış olduğu bir eylemden dolayı da gerçekten pişman. E, ama e, bir türlü e, şu korkularını ve engellerini yenemiyor. Engelleri aşacak cesarete giremiyor ya da korkularını yenecek cesarete e, gelemiyor. E, ve diyor ki bir yerden ödün vermem lazım, bir yerden fedakarlık yapmam lazım ki gerçekten hani e, bir şeyler e, olsun ama ben işte nereden başlayacağımı bilemiyorum diyor. Yani ne sizden vazgeçebiliyor e, ne de e, engelleri ortadan kaldırmak için e, böyle bir çaba sarf edemiyor, yani etmiyor. E, ama diyor ki seviyorum. E, evet sabır dediği de bir duygu durum içerisinde. Siz de diyorsunuz ki lan başlarım senin sabırına. <laughs> Yani sabır sabır, bende de sabır. E, ya son bir hamleni bekliyorum. E, geleceksen dediğim gibi e, köklü, sağlıklı, sağlam temel e, oluşturmak adına gel lütfen dediğiniz bir duygu, bir düşünce içerisinde de e, çıkıyorsunuz açıkçası burada arkadaşlar. Yani genel anlamda E, geliyorsan gel, gelmiyorsan hadi güle güle moduna girmiş durumdasınız bakın ciddi anlamda. Eğer ayrıysanız da zaten bu kişi size bir adım atacak ama e, biraz hani istediğiniz adım olacak mı? Bence çok böyle istediğiniz bir adımla da gelecek gibi değil. Yani biraz e, böyle sizi yine sinirlendirecek gözüküyor açıkçası. Evet, var, duyguları var, düşünceleri var, eylem isteği zaten var. Aranızı düzeltme isteği var ama hani işi ciddiyete taşıma konusunda bence biraz daha e, sanki e, zaman var gibi gözüküyor. Evet. E bakalım, gelin benimle çalışın. Bakalım gerçekten sizinle ciddi bir ilişki düşünüyor mu, düşünmüyor mu? İlişkinizde bir evlilik sürecine girecek misiniz, girmeyecek misiniz? İşte gelin, tarot burada devreye giriyor. Katina burada devreye giriyor. E, bakalım neler neler e, gösterir size. E, açılım beraber görebiliriz arkadaşlar, değil mi? Gelin beraber bir ilişki analizini yapalım isteyenler. Hadi bakalım sana ne söylemek istermiş? Bir bakalım. Senin için geliyorum, artık aramızdaki engelleri tanımayacağım demek istermiş. Keşke benim için ne kadar önemli olduğunu sana söyleseydim. Hayatımı önemli ölçüde etkiledin. Kalabalıklar arasında yalnızım ama senin ruhun hep benimle, onu hissediyorum. Bu kabus yakında sona erecek. Kalbinin acısına katkıda bulunduysam özür dilerim. Beni affedebilir misin lütfen demek istermiş. Seninle tanıştığımdan beri başka hiç kimseyi düşünmeye değmez. Enerjinle beni kendine hayran bıraktın demek istermiş arkadaşlar. Evet. Bugünlük bu kadar açılımımız. O ve sen dedik. Ee, bu şekilde anın enerjileri geldi. E, sizden vazgeçmiş biri değil. Sizinle devam etmek istiyor. Ama ciddiyet konusunda sanki biraz zorluk yaşıyor gibi, kafası karışık gibi geliyor arkadaşlar. E, siz de bir o kadar ciddisiniz ve istiyorsunuz. E, bakalım neler neler yaşayacaksınız. Ama bu kabus yakında bitecek dedi. Özür dilerim dedi. Benim için çok önemli ve çok özelsin dedi. Ve seni seviyorum ve aramızdaki engelleri de tanımayacağım dediğine göre e, demek ki bazı şeyler, değişimler olabilir mi? Mümkün diyor. Her zaman diyorum, enerji değişirse hayatın değişir arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kim nerede ne zaman izlediyse ona şifa olsun an itibariyle. Kanalıma destekte bulunursanız beni çok mutlu edersiniz. E, beğeni bırakabilir, abone olabilir, teşekkür butonundan e, maddi destekte bulunabilirsiniz. E, böylelikle alma verme dengesini e, böyle karşılamış oluruz açıkçası. Evet. Kendinize çok dikkat edin. Sizi çok seviyorum. Sevildiğimi de biliyorum. Şükürler olsun diyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.